Evet, bakalım. 5 tane roset deneyeceğiz. 3 bu çarda, 2 diğer çarda fan pointleri eritiyoruz. İlk önce Asas'tan başlayalım. 2, 4, 1, 1, 1'ine Radiance Gem. Şu an server'ın en değerli armor şeyi Rosetta zaten. Değerli bayağı, 7'si bile değerli. Bakalım alabilecek miyiz? Evet. Tekte bir asas aldık. Bir de Magi'yi deneyelim. Radiance Gem'i de koyduk. Yapalım. Yerini değiştirelim. Bakalım ne atacak. Alabilecek miyiz? Öyle söyleyeyim. Ne alacağımız belli de. Bakalım kaçta kaç yapacağız. 5'te. Geçen 3'te 3 yapmıştım. Evet. Şu an 2 oldu. Bakalım bir şey deniyor mu? Yok. 3 4. Bize en lazım olan parçası Price Rosetta. Onu da alamazsak üzülürüm. Yani şu an bunu denemekteki tek amacım Price almak. Dondum çünkü artı 6. Umarım onu 7 yapabiliriz. Tekrardan totemleyelim. Gör halimizi. Özin amca ver onu. Bakalım alabilecek miyiz? Evet. 3'te 3 aldık. Güzel. Diğer çardan devam edeceğim. Bakalım alabilecek miyiz? Geçtik diğer çara. Dediğim gibi fan pointleri eritiyoruz. Hemen seriden 2 tane de warrior parçası deneyeceğiz. Böyle bundan 4 GB kafalık. Bundan da 2 tane Radiance, bir tane gem. Totalde 6 tane zaten.
Acaba yer bir totem yapsak mı? Böyle yapalım. Totem. Totem. 4'ü buraya koyalım. 2'yi buraya koyalım. Alabilir miyiz acaba? Bakalım. Şans. %60 şansımız var. Şansımız gülecek mi? 5'te 5 alabilir miyiz ya da? Evet. Şu an 4'te 4 oldu. Parça kaldı. Evet, bu sefer en sona koydum. Bakalım 5'te 5 mi yoksa 5'te 4 mü? Görelim. Böyle yapalım. Bir radyans çıkaralım. 1 1 radyansı koy. Bunu da koy. Koyalım geri. Geri çıkaralım. Bakalım. 5'te 5 olacak mı? 5'te 4 hissediyorum ama 5'te 5 olursa sürpriz olabilir. 5'te wrong materyal dedi. Yanlış koyduk herhalde. 1 1. Büyük ihtimal bunu yanlış koyduk. Genelde wrong materyal dedikten sonra yanıyor ama <laughs> inşallah yanmaz. Bakalım. 5'te 5 alabilecek miyiz? Yaşar mı? Wrong materyalden sonra. Evet. 5'te 5 aldık. Güzel. Denemeye devam edeceğiz. Gayet güzel bir Shozin denemesi oldu. 5'te 5 aldık. Bir asas, bir mage, bir price donluk. Setimiz tamam. Bir donluğumuz artı 6. Bunu da artı 6 yapıp 7 yapacağız. Bunları da arkadaşa hediye edeceğiz. Bakalım, devam edeceğiz kırmaya. Şu anlık materyalimiz bitti. İşte 5 3 tane yakıyorum. Bu 1. Bu 2. Bu 3. 3'te 3 yaktım.
Ortaya buçuk altına.
Koydum. Daha bir preview yaptım. Confirm'de de bekliyorum.
Seni bekliyorum.
Canım.
Hazırım. Nasıl yanıyoruz şimdi izle. Yanarsa kulaklarının içinde atarım.
Bir privi.
Bir preview daha attım senin hatırına. Evet. Konfirme bastım. Hazır. Yalak. Valla. Yandı mı? Yandı. Lan senin vereceğin taklidi de senin de yapıyorlar. Devam edelim. 4'e item nadir yanıyor zaten 4'e. Hiç yanmadı. Yani en değerlisi Moonlight içinde zaten. Sonra Azaga'ya gelir. Sonra en son Holly'ler gelir. Holly'lerde de en değerlisi Asas. Sonra Warrior. Sonra Mage. Evet, 4'e ne bastıysak geçti diyebiliriz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Boostlarımızı alalım hemen seriden. Bir tane alalım. Evet, bakalım 5'e kaç tane yanacak? Şu an deniyoruz. Evet. Night yanmaz umarım. Yanmadı, güzel. Şu an firesiz gidiyor. Hiç alamadım bir de. Tamam bile çok yaklaşınca yanıyor herhalde. Evet. Şu an bir tane yandı 5'e.
Dediğim gibi şu an zaten birleşim yaklaştığı için GB değersiz. O yüzden farm yerine upgrade daha mantıklı. Bak da bırakıyorum. Evet. Artı 6'ya başladım. Evet. İlk artı 6 yandı. Bir artı 6 daha. Bir artı 6 daha. Güzel. Şu an artı 6'lar gidiyor. Bir artı 6 daha geçti. Moonlight güzel. Böyle bir yenileyelim üstümüzü. Aldık. Bakalım bu kadar itemden trinasız. Hatta bir tane trina alalım. En son trina ile basarız. Evet, ilk bastığımız 7, 6 kalmış. İlk bastığımız 6 yandı, evet. 7'ye bakalım. Knight'a Trina'yı koyduk. Evet, Moonlight 7 oldu. Bakalım düzden biraz olasılık düşük. Attığımız yanıyor gibi bir şey oldu. Yandı. Evet. Gördüğünüz gibi artı altı itemler düzden yanıyor. Bir tane bundan, bir tane de Moonlight bastık. Devam edeceğiz basmaya.